Bu gece yine Türkan Şoray'ın filmi var.
Ha, kaçta?
9.15'te.
İyi, bir renkli televizyon alabilseydik.
Bu hazırlık kime kız? Ona mı? Cem'e mi?
Sana ne?
<laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ancak yetişiriz.
Gitmiyoruz.
Nedenmiş?
Sinema oldu 300. Bunun dolmuşu, meşrubatı etti sana 3000.
Hesabın çok kuvvetli.
Ben okuldayken sınıf birincisiydim.
Belli cimri herif, ancak para hesabı yaparsın.
Merhaba Ayşen.
Merhaba, saat 1 oldu, hala uyuyorlar.
Belki gece mesai yapmışlardır.
Sen sus be şapşal, sana ne el alem mesaisinden? Sen yapabiliyor musun?
Sen müsaade etmiyorsun ki.
Ben sana müsaade etsem biliyorum ben senin ne yapacağını.
Bir dakika şimdi.
Aa, bunlar uyumuyorlarmış.
Ya ben sana kaç kere söyledim, sinemaya götürmüyorsun, pastaneye götürmüyorsun, 3 kuruş paranın hesabını yapıyorsun.
Yahu sen de tutturdun bir sinemadır diye gidiyorsun. Tamam, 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 kes. Benim de sinemaya gitmek için nişanlandı sanki.
İstemiyorsan bırakırım ben seni, tamam mı?
Ya dur Allah aşkına ya, dur sus Allah aşkına be. Aa, bir sinemadır diye tutturdun.
Sus diyorsun, kendin çok konuşuyorsun İsmail ya, çenen düştü bugünlerde.
Sen bana bir mesai izni ver, ben sana ne sinemalar göstereceğim.
Aa, yeter artık, ne keseceğim canım?
Gel bak, gel, gel. Bak, bak, bak şuraya bak. Yine mesaiye başladılar.
Bakma diyorum, çek oradan.
Bak görüyor musun? Bak da utan halinden.
Ben çıkıyorum.
Benden de selam söyle.
Olur söylerim. Allah'a ısmarladık.
Güle güle. İsmail!
Efendim canım.
Gece Çakıroğulları'nın davetinde olduğunu duydum. Anlat, kimler vardı?
Aman, tanıdığın herkes oradaydı işte.
Semoş'la Şuşu aynı tuvaleti giymişler diye duydum. Anlat Allah aşkına.
Doğru, nereden duydun?
<laughs> Aa, benim bu şehirde duymadığım bir şey olur mu hiç?
Sus, Semoş ağlamaklı oldu. Sen masraf kıyamet kalk da Paris'ten Valentino'dan tuvalet getir, aynısı şuşunun üstünde olsun.
Semoş'un yüreğine inmiştir.
Hoş geldin Ayşen.
Hoş bulduk. Ayşen değil, teyze, tamam mı? Teyze.
Bir dakika bekle Ayşen, şimdi gelirim.
Merhaba.
Merhaba abla.
Hoş geldin canım.
Şeytanınız bol olsun.
Sağ ol.
Tanışıyor musunuz? Kardeşim Ayşen, Hülya, Bahar, Gül.
Merhaba.
Merhaba.
Kızlar birer cin getireyim mi?
Ben rakı rica edeceğim.
Tabii, tabii.
Sayın kaç?
35.
100.
Bak sana güveniyorum. Bu kız son zamanlarda bir tuhaf. Erkek arkadaşı mı var ne? Sanki erkeklerden bir hayır gören var da. Adam 8 yıl sonra kocaman kızla bıraktı gitti. Yok konkenmiş, içkiymiş, sanki kendi oynamıyordu, içmiyordu.
Şapkanı sesler yavrum.
Mersi aptal. Ayşen, çıktığım bir çocuk var, görsen bayılırsın. Ne haber?
Sağ ol.
Ayşen, Ahmet.
Memnun oldum.
Ben de. Ne haber? Çok beklettin ama.
Ne yapayım, hazırlanamadım daha çabuk. Ha Ahmet, senin için harika Adidaslar gelmiş.
Yo, ben Converse seviyorum. Üç rengi de var.
Harika bir kıyafet gördüm Moda'da, kuşaklı, nefis bir şey. Sen beni onunla dans ederken gör.
Yeni bir kaset aldım, harika!
Ha, o numaraları da öğrendim.
Duymuyorum!
O numaraları da öğrendim, ders almama gerek yok. Ya sen?
Daha beceremiyorum ama Ayhan harika. Yerdeki dönme numarasını bile yapıyor, el numaraları falan.
Hadi tamam, dönüyoruz.
Duymuyorum!
Dönüyoruz dedim.
Niye dönüyormuşuz? Sen dön istersen, ben sonra gelirim, tamam mı? Hadi!
Sen çok azmışsın. Bu konuyu annenle görüşeceğim.
Aa, çok umurumdaydı!
Uçmuş abi bunlar, uçmuş.
Bacak kadar kız hepimizi getirir götürür vallahi. Bize her şey yasaktı, günahtı. Konu komşu ne der, baban görürse ayaklarını kırar. Bir de bana akıl vermeye kalkmaz mı? Ben bu kafayla gidersem...
Evde kalırsın.
<laughs> Ayşecan! Ayşecan!
Yalçın!
Yalçın!
Yalçın! Yalçın!
Ayşecan! Ayşecan!
Yalçın!
Hadi ya, geç kalıyoruz, neredesiniz?
Hadi! Hadi geç kaldık, hadi acele
Tamam, tamam.
Tamam, geliyoruz.
Hadi!
Kıza bak, bir dakikada giyindi, ben hayatta yapamam.
Marifet mi?
İsmail müsaade etse ben de spor giyineceğim.
Sen de İsmail'i çok dinlersin. Ne yaptınız, sinemaya gittiniz mi?
Yo, cimri herif ne olacak? Kovdum ben de. Şimdi kahvede pişti oynuyordur. Ha, şu kız var ya, evli değilmiş. Bakkalda konuşuyorlardı. Sevgilisiyle oturuyormuş.
Nereden öğrenmişler?
Canım kendi söylemiş. Kocanız çok efendi adam demiş bakkal. O da kocam değil, sevgilim demiş.
Nereye gittiler acaba?
Bilmem, sence?
Baleye. Kız şu televizyonu aç, filmi kaçırmayalım.
Yayınımız yine haberlerle son bulacak. İyi geceler.
Yordana şimdiye dek aşk oyunlarının onu bu derece heyecanlandırdığını hatırlamıyordu. Şehvet nöbetleri içinde çığlıklar atıyor, ihtiras içinde kıvrım kıvrım kıvranıyordu. Daha fazla sevişmeye gücü kalmadığını hissetti. Dur diye bağırdı, yeter artık! Yalvarırım yeter! Git artık! Gerard gitti. Siyah kürkün içinde yalnız kalmıştı. Vizonun tüyleri onu tekrar harekete geçirdi. Biraz önce yeter, git diyen o değildi sanki. Eliyle bütün vücudu yalnızdı şimdi.
İyi geceler.
İyi geceler. Açma şu camları, hava soğuk zaten.
Temiz havadan kimseye zarar gelmez.
<laughs>